Fatih Aydın annesinin yasak aşkı yüzünden öldürüldü. İlk günden beri Rabia'nın otelde ne yaptığı konuşuluyordu. 5 aydır çözülmeyen sır düğümü bugün ilk kez Esra Erol ekranlarında çözüldü. Herkes ilk günden bu yana babayı suçluyordu. Aslında asıl gerçek Rabia Aydın olduğu ortaya çıktı. Çıkmaz sokaklarda, aşk köşelerinde gezen Rabia'nın gerçeklerini bugün ilk kez usta sunucu açıkladı. Ben Mahmut'un hiçbir arkadaşını tanımam diyordu. Kocasını suçlayarak kendi hatalarını örtbas etmeye çalışan Rabia korkunç gerçekleriyle baş başa kaldı. Bugüne kadar bildiğiniz bütün kötü anneleri unutun. En son Narin Güran'ın annesi bütün Türkiye için çok kötü bir anneydi. Ama onu bile geride bırakan Rabia Aydın'ın bütün sakladığı sırları bir bir ortaya dökülmeye başladı. Belki her gün herkes bu konuyu dinlemekten sıkılmıştı. Ama gerçekten de artık 5 aydır herhangi bir yeni gelişme yaşanmıyordu. Dünden beri ise hiç çözülmeyen çok farklı bir konu açığa çıktı. İlk günden beri Fatih'in kaybında anne Rabia ve baba Mahmut'un farklı hareketleri zaten dikkatleri üzerine çekmişti. Ama bir türlü puzzle parçalarının eksik kısımları tamamlanamıyordu. 5 ay sonra usta sunucu işte olayın tam da o kısmını çözdü. İlk günden bu yana Rabia'nın bir otel yerinde HTS kaydı vardı ama oraya kiminle gittiğini açıklamıyordu. Dün ise Esra Erol'un ortaya çıkardığı gerçek ekran başındakilerini şok ederken bugün iddiaların odağındaki Şahin Canbekli programa geldi ve Rabia Aydın ile otelde bir saat kafede çay içtiklerini söyledi. Ama yayına gelen telefonlar ve itiraflar dudak uçuklattı. Şahin Canbekli aslında bir kadın satıcısı ajansı olduğunu ve o işinin patronluğunu yaptığını, Rabia'yı ise bu işte kullandığını iddia etti. Rabia ise hayatında 3 erkeğe güveneceğini açıklarken ilk sırada halen Hakan Altun, ikinci sırada ise Boyacı Fırat, üçüncü sırada ise Şahin Canbekli'ye güvendiğini söyledi. Dün sinirlenerek terk ettiği yayına bugün kendi ayaklarıyla geri dönen Rabia, aslında temizlik adı altında başka evlere, başka işler için gittiği ortaya çıktı. İşte Fatih bu illegal olaylar yüzünden mi ölmüştü? Herkes dünden beri bu sorunun cevabını merak ediyordu. Sizler bu yaşanan gelişmeler hakkında neler düşünüyorsunuz? Fatih